Yavrum, neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Ya. Yavrum, neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Umrumda değil gerçekten, git. Her nereye istersen git. Ah, artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Yükselen ben değilim, bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte post var. Eninde sonunda yalnız bırakan o dostlar. Fincan kahve mat yazaydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo ordularının gardiyanları. Neyim var ki rapten gayrı? Her gün daha da batıyorum dibe. Sorun bende mi bilmiyorum yine. Sorun yok, bak sen keyfine. Ben ölüyorum senin sesine. Bu gece hisler pişman, tanıdık yüzler düşman. Anlayamam, anlayamam, anlayamam. Yine bak kafam duman, ne çabuk geçti yıllar. Dönelim mi sil baştan, yaşayamam, yaşayamam, yaşayamam. Bu sene yirmi beş yaş. Seni sevdiğimi cümle alem gördü. Çok iyi oyuncusun, yoksa ben mi kördüm? Sevdiğim kız hala yaşıyor evet, ama benim sevdiğim o hali öldü. Umrumda değil gerçekten, git. Her nereye istersen git. Ah, artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Yükselen ben değilim, bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte post var. Eninde sonunda yalnız bırakan o dostlar. Fincan kahve batırasaydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo ordularının gardiyanları. Neyim var ki rapten gayrı? Her gün daha da batıyorum dibe. Sorun bende mi bilmiyorum yine. Sorun yok, bak sen keyfine. Ben ölüyorum senin sesine. Bu gece hisler pişman, tanıdık yüzler düşman. Anlayamam, anlayamam, anlayamam. Bu gece hisler pişman, tanıdık yüzler düşman. Anlayamam, anlayamam, anlayamam. Seni sevdiğimi cümle alem gördü. Çok iyi oyuncusun, yoksa ben mi kördüm?